bin dokuz yüz altmış birden bu yana Isparta'nın ticari hayatına yön veren köklü bir kurum. Gülşehri Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, yenilikçi eğitim anlayışı, güçlü kadrosu ve girişimci vizyonuyla geleceğin profesyonellerini yetiştiriyor.
Halkla ilişkiler insanlarla etkili iletişim kurmayı ve markaları doğru şekilde temsil etmeyi öğretiyor. Sahada staj yaparak gerçek deneyimler kazanıyoruz. Mezun olduktan sonra organizasyon bölümünde çalışmayı hedefliyorum.
Muhasebe ve finansman alanında vergi düzenlemekten finansal analizlere kadar her aşamayı öğreniyoruz. Gerçek hayattaki iş süreçlerini simüle eden derslerle mezuniyet sonrası iş dünyasına hazırız. Hedefim mali müşavir olmak ve kendi ofisimi kurmak.
Bilişim dünyası benim için bir ders değil, adeta bir yaşam biçimi. Bilişim teknolojileri alanına ilk attığım adımdan bu yana yazdığım her yeni satırda, çözdüğüm her yeni problemde heyecanım katlanarak arttı. Yazılım, donanım, web tasarım gibi derslerimizi atölyelerimizde, alanında uzman olduğumuz öğretmenlerimiz rehberliğinde sadece teknik becerimizi geliştirmekle kalmıyor, aynı zamanda takım çalışması, problem çözme ve iletişim gibi hayati yeteneklerimizi de kazanıyoruz. Hedefim, üniversitede bilgisayar mühendisliği okuyup kendi yazılım şirketimi kurmak.
Ciro alanının kalbi olan bu alanda hem özel sektöre hem de kamuya hazırlanıyoruz. Gelecekte yönetici asistanı olarak kurumsal bir firmada çalışmayı istiyorum.
Meslek sahibi, vizyoner ve donanımlı gençlerin adresi Gülşehri Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. altmış yılı aşan tecrübesiyle iş dünyasının ihtiyaç duyduğu profesyonelleri burada yetiştiriyoruz.